Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar.
Mal biraz YouTube'u dinlesene.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Sigara içebiliyoruz mu? RTÜK var mıydı burada?
Var var. Var herhalde lan.
İçe, içebiliyoruz mu?
İçme lan.
Niye Elraenn falan içiyor? YouTube kesitlerini atıyorlar.
Sen değil misin?
<laughs> Değilim de içiyorlar ya.
<laughs> Kanka bir sus da videoya giriş yap. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber beş tane büyük, yok beş değil ya, sayı vermeyeceğim. Animedeki karakterleri bugün sizlerle beraber animedeki karakterleri karşılaştıracağız.
Ben söyleyeyim mi?
Hangisinin daha güçlü olduğunu tartışacağız. Random bir anime söyleyip oradan iki tane karakter seçeceğiz ve tartışmaya başlayacağız.
Random bir anime değil canım. Büyük animelerden söylesin.
Ha, büyük animelerden söyleriz. Onu tartışacağız. Kim daha güçlü, kim kazanır, şöyle mi olur, böyle mi olur diye yapacağız. İlk üç animeyi aynı anime içerisinden seçeceğiz. Mesela Naruto dediğimizde Sasuke ve Naruto'yu alacağız diyelim. Ama üç animeden sonra karmalaştırmaya başlayacağız. Farklı animelerdeki karakterleri karşılaştıracağız. Umarım eğlenirsin kardeşim. Haydi geçelim.
Madem Naruto dedik o zaman Naruto'dan başlayalım.
İlk Naruto.
Aha. Seç karakterini.
Ben Naruto'yu seçeceğim. <laughs> Ama bak insan sadece seçeceğim.
Tamam tamam otuz ikiler yok.
Tamam.
Ee, <clears throat> Sasuke.
Sasuke alır diyorsun ha?
Hı hı.
Neden?
Şimdi şöyle. Bu adam e, bu arada şeylerini yapıyoruz değil mi? En son savaştıkları şey değil.
Prime dönemleri.
Boruto, Boruto, Boruto bölümleri değil.
Prime dönemleri.
Sadece en son savaştıkları o vadide savaştıkları kısımlar.
Aynen Prime dönemleri.
Tamam. Ee, Sasuke'nin hala iki kolu var. Daha emekli değil. Şimdi Sasuke'de bir kere bir gözü altı noktalı Rinnegan biliyorsun.
Hı hı.
Diğer gözü de Eternal Eternal Anladın sen Eternal Mangekyo Sharingan.
Baba. Tamam.
Şimdi bu adam bir sürü jutsu biliyor. Yani muhtemelen Kakashi'den bile daha fazla jutsu biliyordur. Bu adam her gördüğünü kopyalayabilen, bir sürü taijutsu taktiği bilen, Susanoo'su olan, Amaterasu olan, e, Genjutsu'sunda usta olmuş bir adam. Naruto ne yapıyor?
Kanka Naruto'nun içinde Kurama var biliyorsun. Bu Kurama sayesinde neredeyse sınırsız bir çakraya sahip. Değil mi? Sondaki fightlarında da zaten çakrasının bitmediğini anlamışsındır.
Tamam.
Adam.
Sondaki fight'ta ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Naruto'nun çakrası bitmişti, Sasuke'nin çakrası bitmişti.
Evet. Evet.
Sasuke hakkıyla, jutsusuyla Naruto'nun içindeki sus bir çakrayı çekerken Naruto ne yaptı? Ana karakterim ben, benim ailem var.
Kanka. Kanka.
Dante bayo, nante bayo.
Şöyle bir şey var bak şimdi. Ee, şöyle düşün. Normal hayatta mesela kötü bir, şey, bir olay yaşıyorsun. Tam çökeceksin. Sevdiğin insanlar aklına gelir.
<laughs> Sana çakra mı veriyor sevdiğin sana?
Kanka.
<laughs>
Ay. Çakra vermiyor.
Baba çok darlıyım.
Kanka.
<laughs> Bana biraz çakra versene.
Çakra vermiyor <laughs> ama yani insanı, oğlum bir dur ya.
<laughs> Oğlum ben de hiç kalmadık ya. <laughs>
İnsanı gaza getiriyor, anladın mı? Hani böyle diye kalkıyorsun ayağa, anladın mı? Hani o dünyada olsan belki de çakra verir sana. Sen kaç kere yaşadın o dünyada da biliyorsun.
Ya oğlum.
Oğlum bir yürü git Allah aşkına. Niye animenin adı Sasuke değil lan o zaman? <laughs>
Baban sana on lira bile vermiyor. Çakra mı verecek? <laughs>
Bu arada şaka bu.
Videoda daha uzamasın. Ben sana açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Naruto'nun bildiği tek bir şey var. O da e, Rasengan, Rasengan ve türevleri. İşte ne bileyim Rasengan, Rasen Shuriken, Odama Rasengan, Rasen Nenengan,
A few moments later.
Körili Rasengan, Ramenli Rasengan, yok işte acılı Rasengan, acısız Urufa.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Hani başka hiçbir yeteneği yok kankam karakterin. Ha bir de şey var. Kakabushi no Jutsu. <laughs> Yok kanka.
O aşağıladın Kagami no Jutsu'yla beraber bir Rasengan yapıp senin götüne böyle.
Hı. Kanka kaybettin, kabul ettim.
Sasuke kazanır. <laughs>
Evet, sıradaki animemiz Bleach.
En sevdiğim animedir. Muazzam anime. İzleyin.
Şimdi Bleach'te kimin güçlü olduğunu düşünüyorsun, en güçlü?
En güçlü karakter Ichigo'dur kanka.
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Ee, One Piece. One Piece'te tabii ki de Luffy'yi katmayacağız.
Yok.
Ee, tayfa içerisinde yapalım.
Zoro diyorsun.
Sanji diyecektim ben tam. Zoro mu Sanji mi diyecektim.
<laughs> Zoro kanka.
Sanji'yi ben seçecektim.
Zoro kanka. Ne diyorsun Sanji oğlum ya?
Sanji.
Sapık herifin teki ya.
Bu adam aşçı. Aşçı olmasına rağmen sadece aşçı ellerini yemek için kullanıyor.
He.
Ee, sadece ayaklarını kullanıyor dövüşte. Ayaklarıyla da ateş mateş neyin çıkarıyor <laughs> bu adam. Ee, Zoro ne yapıyor? Üç tane kılıç kullanıyor.
Kanka Zoro üç tane kılıç kullanıyor olabilir ama dördüncüsünün de bir rivayeti var biliyorsun.
<laughs> Götünde değil mi?
Yani götündeki olayı biliyorsun ve ayrıca hani tek gözünün kapalı olduğunu biliyorsun Zoro'nun.
<laughs>
O gözü açıldıktan sonra ona farklı bir güç geleceğine dair de teoriler var ve artı olarak da çok daha güçlü karakterleri yendi Sanji'den ve daha ağır bir hikayesi var biliyorsun. Çok daha kötü şeyler yaşadı. Ya Sanji dediğin adam sadece karılara vuramayan bir andaval. Yani tam güçlü müçlü de o kadar da değil kanka. Zoro'nun yanında.
Normalde, normalde daha da savunurdum. Bir samuray için e, tek gözünün kapalı olmasının ne kadar büyük bir dezavantaj olduğunu falan söylerdim ama video uzamasın diye bir şey demeyeceğim.
Kanka Zoro'yu seçiyoruz değil mi?
Hadi tamam.
Zoro kazandı.
O zaman karma animelere geçelim.
Tamam.
İlk animenin kazananı Sasuke, ikincisinde Ichigo dedik.
Tamam.
Ee, Sasuke.
Ichigo kanka.
Sasuke.
<laughs> Nasıl Sasuke alır kanka?
Yavrum Sasuke alır işte, uzatma.
Lan ne demek uzatma kanka? Sen bu adamın cehennem yok ettiğini biliyorsun.
Mangada. Animeye göre konuşuyoruz.
Mangada tam animeye göre konuşsak bile Vasto Lord formunu biliyor musun bunun?
Uzun saçlı olan değil mi?
Aynen. Kanka o haliyle var ya Sasuke alır yerden yere vurur.
Ee,
O Sharingan'ıymış, Mangekyo Sharingan bilmem neymiş. Hiçbir bok <laughs> yapamaz onunla kanka. Bak.
kankam bu adam istediği yere ışınlanabiliyor, istediğini yapabiliyor.
Ee, e, ışınlanıyor.
Bu adamın Amaterasu'su var.
Helal lan ona. Ee.
Bu adam her türlü şey yapabiliyor. Bu adam bir tane Amaterasu yolladı sonra Ichigo'yu Ichigo mahvoldu.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Eğer Ichigo'nun alamayacağını beni ikna et, sana yemin ederim twerk yapacağım.
Tamam, en basitinden e, Ichigo'yu alır. Rinnegan ile birlikte bir boyuta hapseder. Uzay zaman jutsu ile birlikte. O boyutta aç kalmasını bekler. <laughs> Ölmesini bekler kendi kendine. Kazandı. Kazandık mı? Sasuke'yi kazandırdık mı?
İyi güzel. Sıradaki çiftimize geçelim. Ee, Saitama versus Goku. Goku alır.
<laughs> Aa, ne demek Goku alır ya?
Söyle.
Kanka şimdi şöyle bir olay var. Ee, tamam Goku çok güçlü bir karakter eyvallah. İşte sürekli idman yapıyor, sürekli pes etmiyor, sürekli gücüne güç katan bir karakter değil mi?
Evet.
Her seride güçleniyor bu adam değil mi?
Evet.
Sürekli sürekli güçleniyor.
Evet.
Ama Saitama parodi bir karakteri kanka.
Hmm.
Mangaka onu çizerken hiçbir zaman yenilmesin ve herkese tek atsın diye yapıyor. Yani Goku'yla da bak şimdi mangaka gelse Goku'yla beraber kapıştırırsa bu adamı kim alacak? Onunla mangakası gelse.
Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Goku da parodi karakter olarak başlamadı ama <laughs> parodi karaktere dönüştü.
<laughs> Evet.
Yani bu adam hiçbir türlü yenilmiyor. Yani tamam yeniliyor ama bu adam her seferinde power up'la geri geliyor. Şöyle bir şey var. Ee, bu adam, Goku dediğimiz adam on iki evren arasında yedinci evrendeki yıkım tanrısıyla berabere kalmış bir adam. Hatta yıkım tanrısı diyor ki ona gel benim benden sonraki tanrı sen ol diyor.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Saitama da Tanrı'ya tek atıyor diye duymuştum ben.
<laughs> Ya oğlum bak bir şey diyeceğim sana. Goku abimiz öyle bir adam ki öldüğü zaman öbür dünyada adama ooo Goku abi hoş geldiniz.
Ee.
<laughs> Hoş geldiniz. Bu adam defalarca kez ölüyor geri geliyor. Bu adamın karşısında yedi topu birleştirdikten sonra ejderha çıkıyordu ilk başlarda. Ejderha bunu siklemiyordu. <laughs> Daha sonrasında ejderha çıkınca Goku'dan korkmaya başladı.
Tamam kankam.
Bu kadar güçlü bir adam. Bu adam tanrılarla dövüşmüş, kanlarla karşılaşmış, evrenler arası çatışmalara girmiş, her seferinde kazanmış bir adam.
Ya oğlum. One Punch Man'de
Bu adamın, oğlum bak bu adamın karşısında rakip bulamadılar. Bu adamın kendisini çıkardılar <laughs> rakip olarak. <laughs> Mal mısın oğlum sen?
<laughs> sana bir şey diyeceğim. Sen One Punch Man'in birinci sezonun son bölümünü hatırlıyor musun? Bir tane adam geliyordu. Bütün dünya şey evrenin en güçlü adamı.
Evet, hatta o da One Punch Man mangakasının önceki mangasında bir e, karakteri.
Ee, evet kimse yen, yenemediği için manga şey olmuş.
Kimseye yenilmediği, yenemediği için bu animede yeniyor.
Kimse yenemediği için manga bitmiş.
Evet.
Onlar da bu animeye getiriyorlar.
Evet.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Ve ona da tek atıyor. Şimdi Goku gelse ona da tek atacak, anladın mı? Yani ciddi yumruk diyecek, bir koyacak ölecek amına koyayım yani. Yok onu öldürsün, bunu öldürsün.
Kanka ikna olmadım.
Kanka ben seninle bunu konuşmak istemiyorum. Tartışmak istemiyorum.
Beni dinle. Tamam ikna olmadım ama video uzamasın diye geçiyorum. Bunu kabul etmeyeceğim.
Etme sen etme amına koyayım. Anime biliyorum diye gelsin.
Senden fazla anime izledim biliyorsun değil mi?
<laughs> Kanka son bir karşılaşma söyleyeceğim sana.
Sor.
Onu da yapalım, videoyu bitirelim.
Hı hı.
Kanka karşılaşmamız şu.
Hı.
Death Note hatırlıyor musun?
Az çok.
Rem'i hatırlıyor musun? Misa'nın şeyi ölüm meleği olan.
Evet hatırlıyorum. Şu, şu gözlerini değiştirdi. Hı.
Ha aynen. Ee, kanka Misa olmasaydı Kira mı alırdı? El.
Misa olmasa mıydı?
Aynen.
Rem olmasaydı. Ha tamam anladım. Ee, Rem olmasaydı Kira mı alırdı el mi?
El alırdı.
Kanka Kira alırdı.
El alırdı. El alırdı.
Neden Kira alırdı biliyor musun?
Neden?
Kanka şöyle bir şey var. Duygunu kullanırsan zekanı tam anlamıyla kullanamazsın değil mi?
Hı.
Bunu zaten sen söylerdin bana.
Hı hı.
Ee, şöyle düşün. Ee, Kira'nın hiçbir şekilde duygusal bir bağı yoktu El'e karşı. Ama El Kira'yı arkadaş olarak görüyordu. Yani duygusal bir şeyler hissediyordu Kira'ya karşı. O yüzden El kaybeder, Kira alırdı diye düşünüyorum.
Şimdi sana şöyle bir şey diyeceğim. Ee, animenin sonunda ne oldu?
Ne oldu?
Spoiler bu arada arkadaşlar burası. İzlemeyen daha varsa. Animenin sonunda ne oldu?
Kira öldü.
Kira öldü.
Ee,
Yani ne olmuş oldu? Kaybetmiş oldu. Kime kaybetti peki?
şeye, Ene.
N'e. Heh. Şimdi N'le L nereden çıkma? Aynı yerden çıkma.
Evet.
Şimdi e, N'in yaptığı işi L halledemez miydi?
En'in yaptığı işi el hallederdi. Zaten En el olmasaydı hiçbir şey yapamazdı. Elin çalışmalarına dayanarak En kazandı.
Evet. Evet.
O yüzden En bir bok değil kanka.
Evet.
Küçük bir velet.
Kankam onu diyorum işte ben de sana. Eğer Rem olmasaydı L de N gibi hallederdi.
Halledemezdi kanka. En'in iki tane şeyi vardı, artısı vardı. Ne biliyor musun?
Hı.
Birisi daha yeni söylediğim şey.
Hı hı.
İkincisi de şu kanka. O salak öğretmen vardı yani, bir tane öğretmen mi ne kiralamıştı Kira.
Hı hı. Hı hı. Hatırlıyorum.
Heh, onun yüzünden, ikisi yüzünden kaybetti Kira. Yoksa kaybetmez de En kim oğlum?
Tamam. Ben dedim gibi sen artık başı, başım da ağrıdı, tartışmak istemiyorum artık seninle.
Kira alırdı.
Kapat şu videoyu, kapat.
Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Aktif olarak videolar gelecek, belki pasif olarak da gelir.
Görüşürüz.
Tamam gel benim twerk'ümü çek.